Akp evet %50 civarında bir oy aldı. Ancak bu büyüme beraberinde kendi içindeki çatlamaları da getirir. Yani ne kadar büyürse bir siyasi parti, bunu siyaset bilimcisi olarak söylüyorum.
Kaçınılmaz.
Dünyada da böyle, her yerde böyle. Bu politikanın sui generis, kendi bünyesinde olan bir olaydır. Büyüdükçe bölünme başlar.
Evet. Risk daha fazla artıyor parçalanmak için kendi içlerinde.
Yani kendi içindeki bölünmeler artar, kendi içindeki çıkar çatışmaları artar. Bunun müsebbibi muhalefet değildir. Bunun müsebbibi doğrudan doğruya partinin kendi içindeki dengeleridir. Yani parti kendi içindeki çeşitli dengeler itibariyle büyüdükçe içinde çatlama olur. Türkiye'de böyle kullanılan güzel bir söz vardır. Her ağacın kurdu özünden olur denir.
Doğru.
Dolayısıyladır ki bu parti büyüdükçe içindeki çatlak da büyüyecektir. Doğru orantılı olarak büyüyecektir. Bugün o partinin içinde de çatlaklar var. O çatlaklar sanıyorum 2 yıl içinde daha da keskinleşecek ve özellikle de çıkar çatışmalarında
Menfaat hesapları iyice keskinleşecektir.
menfaat hesapları keskinleşmeye başlayacaktır. Çünkü bu gidişatın sonunda biz dışta kalıyoruz. Biz bu partiyi kurduk, biz bu partiye destek verdik, omuz verdik ama bakın biz olmalıyız iken olamıyoruz düşüncesinde bulunanlar çoğalacaktır.
Hak sahibi asıl biz olmalıyız.
Şimdi bu da demek ki AKP'yi bekleyen bir konudur.
Ciddi bir handikap bu.
Büyüme ciddi bir sorundur. Bunu da akp gene kendisi oturup bunları kendi bünyesi içinde tartışmalıdır. Peki bu tartışmaya nereden başlayacaktır? Birincisi AKP'nin özellikle de işi ehline verin prensibini uygulamamış olmasından kaynaklanır.
Kaynaklanıyor.
Cemaatin şu adamını getirin şuraya koyun diye yürüyor. O gelen adam ondan hiç anlamıyor.
İdeoloji sahibi olsun yeter.
O bizden olsun yeter. İdeoloji bile değil. İdeoloji yok da yani bizden olsun.
Karizmatik bir kelime kullanalım orada onlara.
Evet, <laughs> evet bizden olsun. Yani mesela içimizdeki Pensilvanyalılardan olsun dediğiniz anda bu iş, olay bitiyor.
Olay bitti.
Adamı alıyorsun, getiriyorsun konservatuvarın başına.
Arkadan ittirebildiğin kadar gidiyor, bıraktığın yerde kalıyor.
Hayır, konservatuvarın başına geçiriyorsun. Hayatında ne konser dinlemiş, ne konservatuvarın önünden geçmiş, hiçbir şey bilmeyen bir adam geliyor birdenbire konservatuvarın başında veya devlet balesinin başında.
Ya da
İkincisi ihaleler.
İhaleler konusunda çeşitli cemaatlerin mensupları biz dışta kalıyoruz bu ihaleleri demeye başlayacaklardır. Şimdi bir büyük devlet olmak isteyebilirsiniz, bir de güçlü devlet. Ben büyük devlet projelerinden yana değilim.
Evet.
Büyük devlet çok sıkıntılı bir devlet modelidir ve geçicidir. Kalıcı olan güçlü devlet modelidir. Amerika kendisini hiçbir zaman, dikkat edin, büyük devlet statüsüyle göstermez. Güçlü devlet statüsüyle gösterir.
Doğru. Doğru.
Rusya, Sovyetler Birliği döneminde kendisini büyük devlet olarak gösteriyordu.
Büyük devletten
Sonu hicran oldu, hüsran oldu. Dolayısıyla burada dikkat edin.
onlar da planlı bir şekilde küçülmeyi tercih ettiler.
Evet, bakın Çin de nüfus itibariyle de toprak itibariyle de dünyanın en büyük devleti. Çin.
Evet.
Ben büyük devletim havasına girmiyor özellikle.
Yohan ailesi bile güçlü devlet olarak yıllardır.
Evet. Güçlü devlet olabilmeye çalışıyor. Güçlü devlet ne demek? Sözü geçen devlet demek. Proje yapabilen, dünyaya ve insanlığa proje sunabilen, insanlığın hayrına, dünyanın hayrına proje sunduğu gibi o projeyi de hayata geçirebilen devlet demek. Büyük devletin bunu yapması mümkün değildir. Büyük bir proje söylersiniz ama hiçbir şey yapamazsınız. Benzer şey. Bu.
Peki hocam güçlü devletlerde devletçilik olayının ciddi bir şekilde altını,
Aa, bravo. Şimdi burada güzel bir nokta var. Büyük devlette asıl olan devletçiliktir. Sovyetler Birliği örneğinde olduğu gibi. Sovyetler Birliği devlet vardı.
evet,
O önemli. Güçlü devlette anayasa vardır. En tepede. Aradaki temel fark budur. Yani devlet değil, anayasa ve anayasa mahkemesi birlikte en üstte değerdir. Çünkü transferler olabilir. Böyle devam ederse o partilerden istifalar olabilir. O parti derken kastettiğim belli. Yeni bir parti oluşturalım, yeni bir anlayışla yola çıkalım diyenler olabilir.
diyenler olabilir.
Buna belki AKP'den de 3-5 kişi katılabilir. Böyle yeni bir parti kuralım, işte o yeni parti bilmem kimin başkanlığında olsun, onunla AKP'nin karşısına çıkalım diyenler olacaktır. Bunların hiçbirine itibar edilmesin.